Gördü.
Abi benim surlar...
Aha.
Headshot yedim.
Oha.
Taret tarıyor biri.
Lan mazlum gidiyor.
Oha.
Oha, FPS drop var.
Bu ne oğlum, ne oluyor?
Yedi taşın arkasındaki.
Abi acayip FPS drop var.
Musa vursana.
Bir dakika vuracağım.
Vurdum bir tane. Headshot. Bir tane hit. Bir headshot bir hit vurdum ama ölmedi.
Sağdan giden kim? Tuncer sen misin?
Benim.
En sağdaki bizden mi?
En sol benim.
Benim en sağ benim.
Tamam.
Gitme gel. Evlerine girdiler.
Evleri onların mı?
Çatıya çıkacaklar. Gidelim. Roket atanlara gidelim.
Çıktılar bile.
Kaçtım. Orospu çocuğu ya.
Panjur arası yapacak, geri gel.
Musa sur malzeme.
Abi roketi bunlar atmadı.
Headshot.
Ben roket atanları buldum abi.
Şırınga malzemen var mı?
Haberiniz olsun.
Yok yok.
Güzel abi.
Ne?
Roket atanları buldum diyorum bence. Bak bu gittiğim yönde taret sıkıyordu abi.
Tamam.
Evet orada orada.
Ben alttan sıkıyorum. Headshot.
O ne sıkıyor ya?
Headshot. Vurdum bir tane body.
Biri yattı. Evdeki biri yattı.
Sur arka.
O ananı sikeyim. Boltlu.
Oha.
Evden biri daha yattı.
Birine
Abi çok kalabalıklar.
abi birine çok vurdum.
Ev yattı bir.
Birini yatırma durumuna getirdim.
Ev önü yattı.
Biraz mermi, biraz mermi. Berkay.
Öldürdüm birini. Birini öldürdüm.
Mermi.
Abi taret taret öldüm, taret öldüm.
Mermi. Mermi.
Taret var evin orada, sıçtık abi.
Evin kapısı açık.
Ev önü iki ölü.
Taret öldüm ben.
Headshot headshot.
Ev önü iki ölü. Ev dibi iki ölü. Şırıngam bitti.
Evdeki herkes. Headshot. Headshot abi aşağıdaki, ilerideki.
Sağda bir bulunmasın taret var orada.
Öleceğim. Abi şırıngası olan var mı?
Öldü biri, öldü biri.
Benim
Yok abi.
Gel aşağı sorma.
üstümde var.
Adam noktada gidiyor. Adam noktada gidiyor.
Abi evin dibinde lootlar var acayip dolu.
Taret var sağda, dikkat edin.
Ev öldü. Abi ölüyorum. Hiç şırıngam yok.
Musa geride. Doğukan neredesin?
Evin dibindeki benim, evin dibindeki benim. Oha bu ne?
Ev üstü öldü. Bir kişi daha var.
Tutuyorum.
Yardım, ev üstünde bir kişi daha var. 3 headshot öldü. Abi bana şırınga basın.
Ben lootluyorum.
Bir tane şırınga basın. Canım yok. Canım yok.
Gel.
Kuzey.
Abi ölüyorum.
Gel buraya. Dondu dondu dondu. Bilgisayarım dondu.
Öleceğim. Bana bir tane şırınga bas. Al 3 can.
Bilgisayarım dondu kardeşim.
3 can. 3 can öleceğim. 2 can. Lan bir tane şırınga bassana.
Bastım ya.
Öleceğim. Öldüm.
Bastık ya oğlum şırınga.
Bir şırınga verin.
Al atıyorum.
Ya bu piç kurusu nereden sıkıyor bana?
Evden.
Arkadakiler geliyor o zaman.
Bir tane arkadaki evlerde vardı adamlar. İki kişi mi neydi onlar?
Abi full set kayanın arkasında loot var orada.
Biri daha öldü de. Şunlar kim çünkü 3 kişi?
Taret var orada.
3 kişi kim?
Taret var, dikkat edin.
Biziz biziz.
Biz.
Biziz.
Abi taret var ve bana bakıyor piç kurusu.
Aynen, ben tarete öldüm az önce.
Ben lootlara geldim.
3 AK var bende.
Keleş mermisi lazım.
Mermi verebilirim.
Gel burada var. Burada var. Bak şırınga da var Doğukan şu çıplakta gel. Çıplaktan al her şeyi. Benim bilgisayar çok fena donuyor ya. Allah'ım.
Kim sıkıyor ya?
Arkadan vuruyor.
Evdeki adamlar geldi.
Geldiler mi onlar?
Geliyorlar yavaş yavaş.
Arkadaki mi? En arkadaki
O benim, o benim, o benim.
Benim, ben de zıplıyorum.
Zıplıyorum, zıplıyorum.
Bunları lootladım ben.
Tamam dondu. Bak dondu bilgisayar.
Evde içinde adamlar var.
Sana bakarken dondu.
Bana sıkma, bana sıkıyorsun.
Tuncay gel.
Bu evi raidliyorlar abi, bu evi raidliyorlar.
Biz değiliz. Evin içinden vuruyor Tuncay Reis. Evin içinden vuruyor sana.
Tamam, tamam, tamam.
Öldü.
Biri öldü.
Öldü öldü. Biri öldü.
Dikkat edin, arkalanıyorsunuz herhalde.
Eve gidiyorum.
Benim...
Reis çok.
Evin dibine girdim.
Ha.
Tamam benim evim dinlesi.
Dolu mu bulutlar? Aha 97 mermi var.
<coughs> Adamlar şey koydu içeri.
Pistol var benim de.
Panjur koydu.
Reis ne yapıyoruz? Gidelim mi?
Bence toplayalım gidelim abi.
Bence de ölürüz yoksa. Burada bir loot var.
Bende iki tane chest var ya.
Abi Musa'nın ölüsü şurada ya.
Musa öldü mü?
Benim ölüm çok fena yerde oğlum. Taret bana bir sıktı, mahvoldum.
Boltu vardı onun ya.
Sıkıntı.
Sıkmayın, sıkmayın. Sakın sıkmayın.
Sıkma.
Aynen sıkmayın.
<clears throat> Görene kadar sıkma.
Sağdakinin dibine girelim.
Tamam. Benle şey dağdaki.
Gördü gördü.
Görecek, gördü.
Totem dağdakine bak.
Biri düştü. Vur ona, vur. Bir tane vur.
ES.
Vurdum, düştü.
Tamam.
Dağdakine koş totem.
Dağdaki geliyor, dağdaki geliyor.
Çıktı. Dağdaki önünde.
İki hit vurdum, iki hit vurdum.
Boltu var onu, yakala onu. Boltu var onun.
Vurdum tam. Koşuyorum.
Hepsinde var.
Supplies abi.
Abi dondu.
Beyaz zenci.
Öldü.
Öldü mü?
Öldü büyük ihtimalle. Git bak bakayım.
Ölmüş helal.
Abi toplayayım bu ipneleri.
Bana keleşini salsana.
Geliyorum aşağı.
Saldım keleşi, bolta aldım.
Bana mermi salın lan.
Mermi sal.
Al atıyorum mermi. Abi üzerimde 5 tek mermi var.
Al buradan adamı da adamdan alın.
Attım mermi.
Abi.
AK'yi bana ver şunun.
Mermi kalmaz.
Al reis. Boltu da al sen Tuncay Reis.
Bolt bende var. Tamam.
Bolt aldım mı?
Tamam, toplayın.
Ben doldum ha, o evden bir şey alamayacağım.
O mermi salsaydınız lan.
Eve gidiyorum. Evden koruyun beni.
Tamam. Yaklaşıyorum.
Donuyor abi, donuyor abi.
Ağır set olmayan var mı ağır set?
Çıldıracağım ya.
Mermi salabilecek var mı?
Var var.
Kimde ağır set yok abi?
Mermi salabilirim azıcık.
Yandan vuruyorum.
Boşal üstüne, ben atarım.
Tamam vur.
Alırım ben.
Cam bende. Sol cam.
Evde.
İsrailli.
Açtı kapıyı.
Canım az, şırınga basıyorum.
Oha. Ama
Vurmaya devam et.
Son roket.
Reload atıyor biri.
Açıldım.
Arkada, solda, arkada, solda, arkada.
Adam bırakma.
roket tutabilir.
Bir headshot.
En alt katta, solda, solda, solda.
Dondu amına koyayım.
Roket.
Hepsi öldü burada.
Öldüm.
4 kişi öldü. 4 kişi öldü.
Öldüm.
Tamam.
4 kişi öldü orada.
Tamam.
En yukarıda.
Busla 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 busla. Berkay busla.
Adam yok var mı?
En yukarıda.
Var.
Roket attı, öldüm.
Abi canım az, canım az.
Beni busla o zaman, beni busla.
Geç.
Yakın girmeyin. Roketi var adamın. Niye yakın giriyorsunuz?
Alo.
Alo. Server gitti. Geldi.
Ne yapıyoruz?
Abi hepiniz öldünüz mü?
İki kişi öldü.
Ben ölmedim. Ben evin içindeyim. Ben evin içindeyim.
Ben de öldüm.
Bekleyin, merdivendeki benim.
Yukarıda iki kişi var, haberiniz olsun. Bir roket var.
Doğukan abi öldü mü?
Koşuyorum.
Ben şey yaptım.
Donuyor abi, donuyor. Şuna bakar mısın ya?
Öldü, öldü, öldü.
Bir tane daha var.
Bir kişi daha var. Full set.
O da öldü.
Tamam.
Tamam, başka.
O da öldü, o da öldü.
O da öldü.
Adamsın.
O da öldü.
NKS'ler.
Aynen NK Free'den.
Roket, roket var birinde. İki tane roket.
Tam topla, topla. Kapıyı kapatıyorum. Dışarıda loot yapan kim? Dışarıda loot yapan kim?
Ben. O benim, o benim, o benim, o benim.
Adam. Ben geliyorum koşarak.
Abi dışarıdan loot aldırmayın.
Kuzey içeri gir.
Dondum. Dondum reis, yine dondum. Amına koyayım, bu ne ya?
Of.
Benim lootumu alsanız.
Şuna bakar mısın? Headshot dedim lan. Ne oluyor amına koyayım?
Tamam tamam hallettim.
Baksana nasıl donuyor reis. Allah'ıma kitabıma yok böyle bir şey.
Kuzey içeri gir.
Giremiyorum.
Tam iki tane roket kalmış.
Don daha gelmedi ha. Geldi.
Malzeme yok
Kuzey sen mi öldün?
Abi adamlar set almış, öldürüyordu beni.
mu hiç?
Kuzey içeri gir Kuzey.
Beyler bizim lootları.
İçerideyim, içerideyim, içerideyim.
Yan tarafa gir Kuzey, yan tarafa gir.
Nasıl yan taraf? Sola mı?
Bu tarafa, buraya, buraya gir, buraya gir. Kapatıyorum burayı.
Benim lootları falan aldınız mı Berkay? Şey.
Hayır, alamadık. Senin loot nerede?
Niye?
Nerede?
Senin loot nerede? Onu...
Kapının önünde o açtığım yerde.
Kapının önünde öldük yani.
Öyle ben Musa'nınkini aldım, Keleş'ini aldım, Doğukan'ınkini alamadım.
Benim iki keleşim vardır. Roket atarım, şırıngalarım. Alın. Lazım olur şırınga.
Berkay git içeri sok o lootları, yürü.
Neyleri?
Şey biraz daha arkada da Okan.
Benim üzerim full. Abi yatakları kırmamız lazım onlardan önce. Acayip şey var. Doğuyorlar sürekli. Acayip yatak var.
Tamam kır.
Kırıyorum yatakları ben.
Sen kır. Ben kapı koyuyorum.
Roket atar var burada.
Tam bende de 2 tane roket var.
Lan şu donmaya baksana. Reis'in Doğukan'ın... Adamlar var. Öldürdüm. İkisi de öldü. Reis Doğukan'ın seti var bak.
Abi
Bolt'unu falan almış.
daha yeni ki öldürdükleriniz gelebilir, dikkat edin.
Kuzey.
Hey Reis.
İçeri bak sen, tamam, ben dışarı çıkıp bizimkileri lootlayıp içeri gireceğim.
Tamam. Ben içeri bakıyorum. Git.
Kaç tane yatak var, bu ne ya?
<laughs>
Çok fazla kişiler lan.
Oğlum orospu çocuğu roketle öldürdü ya.
Beni de roketle öldürdü.
Abi içeride 15 tane şey var, ceset var.
Evet.
Kuzey nerede bizimkinin loot'u? Birini buldum.
Oğlum Musa nerede öldün?
Luf'u buldum.
Nerede öldün Rak? Aa şurada bak,
O benden
Ben direkt evin
şurada, solda,
biraz daha
önünde oğlum.
şurada.
geride öldü.
Bak burada. Bak sol aşağıda, sol aşağıda.
Bir dakika.
Sol aşağıda reis.
Nerede?
İşte. Orada.
İçeri bir girdim.
Üzerim doldu ya.
İçeri bir girdim, merdivende 5 kişi var.
8 kişilermiş lan. 8 kişi o kadar küçük eve nasıl sığmış şerefsizler?
O sandıklara bak.
Hayda ağlıyor.
Oğlum haklı adam da.
Adamlar ayakta sprey atarken ne
Oha!
Biraz mahvetti.
yapabiliriz diyor.
Ölüyorum lan, ölüyorum.
Herkes deli gibi tarıyordu.
Soğuktan ölüyorum.
Ulan ben de ölüyormuşum aman.
Bu ne soğuk abi? Eksi 31 derece.
Ben şeyin eğimini beğendim ya. Neydi lan Berk?
Totemin mi?
Ha, totemin.
Reis boşuna bizle oynamıyor adam.
Adam buraya.
Profesyonel ya.
Benim gençliğim aynı.
<laughs>
Oğlum rokete çok kötü öldüm be. Böyle roketin üzerime gelişini izledim.
Ne oluyor lan?
Dur bunu demeden olmaz tam.
Kardeş üstümde 3, 4, 5, 6, 7 tane keleş var.
Kime sıkıyor?
7 keleş. Gidelim mi?
Kime sıkıyor abi o tarı?
Bilmiyorum ki düşmanı da.
Sola bakıyorum mu görünmüyor. Şeyin orada, dolabın arkasında.
Ben sur atıyorum.
Aynen biri var orada. Ben fresh'im, beni vurmayın ha. Soğukluktan öleceğim yoksa.
Yatakları kırmaya devam et.
Tamam bir dakika.
O abi burada adamın üzerinde 6 tane roket var. Psycho musun sen?
Bakmadım abi herkesin üzerine.
Hayda.
Bakın abi adamların üstüne.
6 roket mi?
Evet, 6 roket çıktı adamdan.
Oo çok iyi.
Bende de 2 var.
2 8. Tamam, başka ev raidleyebiliriz şimdi. Oğlum çok.
Arttığımızdan 2 katını aldık.
Aynen.
Kim bu? İçeride Berkay.
Aa daha var oğlum roket burada. Sen dedin değil mi bu?
Oha.
Altı roket reis.
Tüm lootlara bakın. Tüm lootlara bakın.
Şırınga atıyorum, roketleri aldım. Daha
Kaç tane roket var?
bayağı var abi.
Kuzey geliyorum ben oraya doğru.
Hayattaki şansım ya.
Bir şey diyeyim mi?
Koşarken bir adam raid yapıyor.
Adamlar var ya, vurunca yatakta doğmayı denemediler. İki kişi denedi sadece.
Süreleri vardır belki. Vurduk ya.
Odun vardır inşallah da. Reis.
Beyler meşale açıp falan geleceğim oraya doğru, tamam mı? Canım çok az. Geldim. Yatak matak atın isterseniz kendiniz oralara.
Ölüyorum soğuktan.
Ha biz de ölüyoruz ya.
Reis şırıngam çok vereyim.
Var var. Bende de var. Burada çok fazla item var bizde. Abi çok
Geliyoruz. Ben
3,
çok iyi oynadım ya.
geliyorum. Çok yakın.
4, 5, 6, 8 keleş var.
Ben de geliyorum lan.
4 tane bolt var aman koyayım.
Abi şeyden gelecekler. Ana evlerinden gelecekler, haberiniz olsun.
Evet burayı patlatacaklar. Bence hemen gidelim.
Ben kürenin altındayım galiba şu an.
Biz geliyorum. Kanka ben de kürenin altındayım.
Biz geliyorum. Biz geliyorum.
Şırınga bastım
<laughs> Harbiden.
Oğlum dur.
soğukluktan ya.
Tuncay ölümcül diyetteyim kardeşim.
Oğlum adam.
AK var yerde almıyorsun bak.
Kaç gündür yemek yemiyorum.
Kuzey Reis'i bunların hepsini görüyorum ben. Adam da AK bırakıyor. Ayıp.
Ben hiçbir şey görmüyorum şu an.
Aynen bir iyicene lootlayın kanka orayı bir. Tuncay.
Ha.
Bir diyetteyim şu anda.
<clears throat>
Cacık, su falan içiyorum sadece bak. Cacık, çorba, su. Katı yemek yemiyorum.
Sen adamsın.
Niye kardeş felçli misin ama?
<laughs>
Yok kanka kilo yapmasın diye.
Felçliler öyle besleniyor ama.
Abi bu ne? Şırınga bastıkça canım çok azalıyor ya. Sokacağım böyle.
Aa ölüyorum ölüyorum.
Eksi 30.
Canım deli gibi iniyor.
Benim de.
Size koşarken öleceğim.
Ya bu küre neredeydi anasını? Heh burada.
Abi eksi 36 derece.
Crafting
Ben de
Reis
setleri yakın bir tane
32.
şuna bakar mısın?
oraya şey.
Dona dona oynadım ya. Şaka gibi ya. Hiçbir
Ya sen
Ben kutuya taşıyorum.
şey yapamadım.
adamsın ya. Başka ne diyeyim.
Şuna baksana abi ya. Bak yine dondum.
Kemeri kutuya taşıyorum ha.
Kuzey camı kapatayım da bari yeme götten.
Adamların girişlerini kapatmışsındır zaten Tuncay.
Kapattım.
Atıyorum.
At abi at.
At.
Yukarıdan girmemiz lazım bu eve. Çok fake'li.
Üstü kır üstü.
Tutturamıyormuş düşünsenize.
Çatıya direkt bakın abi.
Abi odun getirin odun. Odun getirin.
Var bende var bir K.
Bir kayıtmaz ki neyse.
Tuncay sana yazıyor şey. Eski.
Çık.
Ya mal bu çocuk ya. Neyse.
Adam şu an var ya içeride çok tedirgin.
Sıfırlayın. Sıfırladım aldım.
Hiç etmiyor ki.
Nasıl etmiyor?
Etmiyor.
Nasıl etmiyor amına koyayım?
Yok yok yok.
Nasıl etmiyor ya?
Ediyor ediyor ediyor.
Building privilege diyor.
Abi siz manyak mısınız?
Alta oğlum bir şey koyman lazım.
Şey yersin. Kanka building privilege diyor valla. Bir dakika düşünüyorum. Dur şurada. Sana. Olmayın olmayın. Adam olmayın beyler. Nerede? Evet, kapak ses geldi. M249 sıkacak. Çatı çıkarsa ölür. Bir merdiven koyuyorum. Oha bana bak. Hadi ol şimdi. Gene olmadı. Oha abi nereye geldik? Çatıya. Atlayamayız. Atlarız. Oğlum katabilir misin?
Adam açtı.
Aha al. Al işte.
Tamam getir sen malzemeyi.
Vurdum ya adamı iki hit.
Tam metale çeviririz ya.
Adamlar 2 kişi. 2 kişiler. <laughs> 2-3 kişiler.
Ya direkt girsek mi ya?
Yok abi çattan girelim ya.
Abi atlarız ya.
İmkansız alamayız böyle.
Alırız abi, niye alamıyoruz?
Hayır yani önden girersek.
Ha.
Aynen ön çok fake abi.
Yo alırız.
Atlarız ya, bir daha yapın abi.
Ne oluyor orada?
Adamlar burada.
Aa buradan atarsam suru da kırılır.
Tamam.
Atma oğlum atma. Çatıdan girelim işte.
Atma çatıdan atlarsın.
Musa zırhı çıkart da gel.
Yapın abi inşayı. Ölüyorum.
Double S, double S.
Öldü mü?
Yattı adam.
Ben şuraya bir sur atıyorum ya.
Aynen helal.
Baştan 2 3 3 tane falan ayak sesi geliyor.
Çatı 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 çatı.
Olmadı.
Çatı.
O kim?
S.
Öldü öldü.
<laughs>
AK'si orada düştü.
Bilmiyorum, görmüyorum dörtlüyü.
Tık.
Dörtlüyü görmüyorum. Burası mı?
Ora mı?
Galiba. Emin değilim.
Şu kapıyı kapattırma. Dışarıdaki kimse abi.
Ön kapıya bak Tuncay.
Ben bakamam. Ben iç kapıdayım.
Kuzey bir dakika.
Roket atacak bize. Roket atacak.
Tamir yapıyor evet. Roket atacak.
Ben öleceğim muhtemelen ya, neyse. Attığımız yere sokayım. Gene dörtlü.
Önemli değil.
Abi bu eve ancak tepeden girebilirdik.
Çatıya bakın da.
Çatıdan baktırmayız ya, ben de varım.
Ön kapıya da bakın.
Tam ön kapı bende.
Bize roket atar en fazla.
Direkt açılacak şimdi.
Abi muzzle brake fena bir şeymiş ya, çok çirkin.
Hayda.
Üste atıyorum.
Tamam at.
Oğlum üstü açacağım da.
Önüme geçme.
Şuraya vur şuraya.
Aynen oraya.
Çıktı. Yatırdım, yatırdım.
Öldü. Tamam öldürdü. Helal.
Devam et sen.
Kaç roket daha var? Doğukan yetecek mi oğlum?
Son şey atıyor galiba.
Yetecek ya.
Hayda, çok kötü kırıldı abi. Çıkamayız ki öyle.
O nasıl öyle kırıldı ya?
Çıkamayız öyle.
Dur son bir tane daha atıyorum. Kırılır orası.
Bu ne oğlum, kaç tane fake var evde ya?
Dedim abi ben sana üstten başka hiçbir yerden giremeyiz biz buraya.
Kaç roket var?
Kaç tane roket kaldı?
Var daha var da. Busla bakayım beni.
Abi içeri atla.
Keşke inşaatı alsaydın ya.
Tuncay. Tuncay giremeyiz.
Açılır kapanır açık kaldı.
Asla giremeyiz.
Busla.
Geç.
Bakayım.
Buna koyayım, aşağı düştüm.
Ha.
Dokan nasıl bir kürsün ya?
Sürekli köşeleri sürekli şey yapmış. Üçgen koymuş. Aynen itemler en ortada. Çatıdan başka giremeyiz buraya.
Bak şurası çatı abi. Kaç roketin kaldı?
Var.
4 artı 2 var mı?
6.
Şuraya vur, şuraya, şuraya.
Var. 4 6 2 var.
Buraya vurabilirsen.
Geç zıpla.
Nereye vurayım?
Abi yukarı çatıya çıkmamız lazım bizim.
Tamam, çatıya vurayım. Çıkın.
Şu yanımız bak. Şu yanımızdan kapı sesi geliyor. Şuraya vurabilirsin.
Tamam çık.
Vurabilirsen.
Çık oradan, in aşağı vurayım. Oraya mı vurayım tam? Çatıyı açmayayım mı?
Bilmiyorum. Sen bilirsin.
Abi bence çatıyı aç. Yani şura.
Aç Tuncay'ın dediğini yap. Tuncay'ın dediğini yap.
Ben bandaj sarıyorum Berkay.
Aynen oraya aç.
Tamam.
İnşallah çatı da orası da açılır. Deminki gibi olmaz.
Çatıya vuruyorsunuz, çatıya vuruyorsunuz büyük ihtimal.
Bir yere de vuruyorum.
Aynen çatıya yakın geliyor.
Arkalanacaksınız bizimkiler, dikkat edin.
Tamam.
Çok açık alandayız abi, arkalanmayız herhalde kolay kolay.
Ya roket kırıldı. Ya. Ne var şimdi orada?
Açıldı.
Tamam.
Boostlayın. Boostlayın.
Geleyim mi yardım? Bu lazım.
Amına koyayım. Alta taşıyorlar şimdi. Yukarı açıyoruz ya.
Geri gel Kuzey. Kuzey geri gel. Çatıya çıkartmayın.
Gelip buslayayım mı bir kişiden?
Beni de bulsana.
Kuzey geri gel Kuzey.
Abi çık sen üstü.
Geliyorum.
Lan 2 roket kaldı. Bu nasıl bir ev ya?
Kaç roket?
2 roket son.
Çıkart beni, beni çıkart, beni çıkart.
Kuzey neredesin?
Boostla.
Temizleyeceğim.
Gel.
Geç ola geç.
Kimse yok orada zaten.
Gel çık.
Çıkacak şimdi çatıya. Geç. Yaladığım yaladığım geç.
Boostlamıyorum ki güzel kardeşim.
Tamam.
Sen mi çıkacaksın?
Geç şimdi. Gel şimdi.
Güzel çık.
Bekle bir daha basayım.
Adam lazım buraya.
Dur dur geliyorum.
Abi itemleri yere atıyor. İtemleri yere atıyor.
Görüyor musun? Burada mı?
Aynen yere atıyor, yere atıyor. Bir şeyler yere atıyor.
Buraya bir gel abi Berkay.
Bura.
Beni de bulsana
O tepedeki kim?
Beni yukarı boostla.
Berkay.
Yukarı boostla hemen. Yukarı boostla.
Geliyorum.
2 roket atayım.
Geliyorum, geliyorum. Geldim.
Tepedeki bizden herhalde.
Geldim. Geldim at. Gel gel gel.
Berkay.
Adam lazım buraya. Adam lazım bizim adamlardan adam lazım.
Bekle geleceğim.
Gel Berkay gel buslayayım, gel Berkay.
Gel. Ben çıktım oraya.
Abi çabuk.
Geliyor.
Ananı sikeyim.
Ne oldu?
Allah belanı.
Zor.
Kapım var.
Gel çık.
Hayda.
Bitti mi roket?
İçeride iki kişi var.
Gel Berkay. Çek sen abi.
Her şey atıyor. Kardeşim bari atma da ver be. Ayıp değil mi amına koyayım?
O kadar roket boş gidiyor.
Aynen sesler burada abi.
Abi bir tane roket yok mu evde? Bir tane.
Hiç yok.
Yok hiç yok galiba.
Patlayıcı madde.
Abi adam gözümün önünde atıyor sesleri. İçeride kalabalık var.
Abi çatıdan girecektik ya.
Buraya atamıyor musunuz abi dörtlüyü metallere?
Vallahi billahi.
Giremezdik kuzey çatı.
Abi patlayıcı mermi yok mu? Barut var mı?
9 tane patlayıcı mermi.
Yetmez. Kaç tane lazım buraya? Bir tane saç kapı. Barut yok mu abi? Çabuk alın gelin amına koyayım. Yere atıyor adam temleri.
Hiç. Bu evde bir şey yok. Diğer evde var. Diğer evden de gidip gelmek 15 dakika.
Aynen kaybolur tamam.
Attı bütün silahları gördüm ya.
Hayda.
Abi siz baş dört roketi keşke metal atsaydınız. Dörtlü metale.
Oğlum 2 roket vardı, 4 yoktu.
İki mi vardı?
İtemlerin hepsini yere atıyor ya.